Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Fenerbahçe var. Fenerbahçe'nin gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağız. Gerçekten Jorge Jesus'un önemli açıklamaları var. Keza Fenerbahçeli futbolculara hala transfer teklifleri olduğu gerçeğini vurgulamamız gerekiyor. Bu manada Fenerbahçe'de yükselen değer olarak kabul edebileceğimiz oyuncular var. Ayrıca bir başka önemli noktada Fenerbahçe'de herkesin çok mutlu olduğunu vurgulayabiliriz. Fenerbahçe taraftarı çok mutlu, Fenerbahçe camiası mutlu, başkan ve yönetim mutlu ve teknik ekip mutlu. Ayrıca futbolcuların da oynadıkları oyundan keyif aldığını net bir şekilde söyleyebiliriz. Fenerbahçe hem kendi keyif alıyor hem de keyif veren bir futbol oynuyor diyebiliriz. Tabii bu arada da birçok oyuncunun değerlerini yükselttiğini de net bir şekilde vurgulayabiliriz. Bu manada Jorge Jesus'un özellikle yaptığı rotasyonlara rağmen Fenerbahçe'de oyuncuların değişip oyunun değişmemesi, o isteğin, arzunun kaybolmaması gerçekten de çok önemli bir durum tespiti diyebilirim. Hemen Fenerbahçe videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle hepinize teşekkür ederek başlamak istiyorum. Önemli konular var. Fenerbahçe'nin iki oyuncusu için teklifler var. O tekliflerin neler olduğunu sizlere paylaşacağız. Ama tabii oyuncularla ilgili onların ne düşündüğünü de paylaşacağız. Fenerbahçe oynadığı futbolla, aldığı sonuçlarla Avrupa'nın zirvesine yerleşti. Bununla ilgili bilgileri aktarmaya gayret edeceğiz. E, Valencia'nın e, müthiş performansı, e, dünyanın, Avrupa'nın gözü üzerinde olan oyuncular Haaland gibi, Lewandowski gibi oyuncuları geride bıraktı. Nasıl geride bıraktı ondan da sizlere bilgi aktarmaya çalışacağım. Ve e, milli takım, e, bazı oyuncular milli takıma yeniden dönüş, bazıları milli takıma başlama gibi çok önemli avantajlar kullanmaya başladılar. Çünkü futbol, oyun yükseldikçe futbolcuların da yükseldiğini söyleyebilirim. Ee, genel anlamda Fenerbahçe'de her şeyin güzel gittiğini vurgulayabiliriz. Şimdi söyleyelim, bir de ligde de rekora koşan bir Fenerbahçe var. Bunların hepsini size özetlemeye çalışacağım. Şuradan başlayayım. Jorge Jesus'un sözlerinden başlayayım isterseniz. Jorge Jesus diyor ki, hani şu rotasyon rotasyon diye hepimiz konuşuyoruz. E, bende henüz bir tek İrfan Can Eğribayat oynamadı on bir. Geri kalan tüm oyuncularım on bir oynadı diyor. Ve e, on bir oynamaları beni de mutlu ediyor diyor. Yani e, bu rotasyona devam edeceğinin işaretini veriyor. Söz gelimi Rennes maçına göre Altay, Szalai, Gustavo dışında sekiz oyuncunun değiştiğini rahatlıkla söyleyebiliriz ki bu da çok önemli bir avantaj. Oyuncular değişiyor ama Oyun değişmiyor. E, iki de önemli noktadan bahsetti. İşte rekorlar kırıyorsunuz e, diye söylendiğinde de sezon bitince şampiyon olursak rekorların anlamı olur. Yoksa rekorların e, şampiyonluk olmadıktan sonra değeri olmadığını vurguladı. Ezeli rakip Beşiktaş maçı sorulduğunda da ezeli rakibimize saygı duyuyoruz dedi. E, işte bu maçı da e, oynayacağız, saygı duyarak oynayacağız. Yani bu da güzel bir e, açıklama, öyle söyleyebiliriz. Arda Güler'in bazı eksikleri olduğunu, onun Türk futbolu için çok önemli bir kazanım olduğundan da bahsetti. Keza İsmail Yüksek'le ilgili de olumlu sözler söyledi. Bunları dinlemişsinizdir diye vurgulamak istemedim ama gündeme yönelik olarak bazı cümleleri vurgulamamız lazım. Önce isterseniz A milli takıma seçilen İsmail Yüksek'ten bahsedelim. A Spor yayınlarında beni takip edenler bilecektir. İlk milli takım seçmesinde, yani ilk milli takım açıklanmasında milli takıma alınabilir demiştim. Ee, ilk başlangıçta alınmadı ama sonrasında işte milli takımda bazı oyuncuların gelmemesi sonucu, daha doğrusu sakatlık vesaire gibi sorundan dolayı e, milli takıma davet edildi İsmail Yüksek. Gölcük Spor'dan e, gelen bir oyuncu. E, gerçekten bu noktada Jorge Jesus'a Fenerbahçe'nin teşekkür etmesi gerekiyor. Ba- Balıkesirspor, Adana Demirspor, Bursaspor kiralık sürecinin arkasından gelen oyuncuyu İsmail Yüksek'i sen e, oraların oyuncusun demedi. Geldi, aldı, oynatmaya başladı. sekiz maçta on bir oynadı ve İsmail Yüksek üç yüz elli bin euro olan güncel piyasa değerini tam dört, e, dört ayda, fazla değil, dört ayda altı misli arttırarak iki nokta üç milyon euroya çıkarttı. Önü açık, daha da yüksek bedellere doğru çıkacak diye düşünebiliriz. Ee, şimdi şöyle söyleyelim, e, Fenerbahçe'nin gerçekten de Avrupa'da da sadece maç Dinamo Kiev, Rennes maçları değil, genel olarak performansıyla da gözde olduğunu söyleyebiliriz. E, şöyle söyleyelim, e, Paris Saint-Germain e, bu sezon Avrupa'da beş majör ligde en fazla gol atan takım. yedi maçta yirmi beş gol e, attı. E, üç nokta altı ortalaması var. Peki Fenerbahçe ne yaptı? Fenerbahçe ilk altı haftada yirmi gol attı. üç nokta üç ortalamasıyla Avrupa'nın zirvesinde yer aldı. Ve tabii bu şunu da beraberinde getirdi, onu da söyleyelim. Ligin e, ilk altı haftası itibariyle en yüksek, ligde yedi maç oynandı ama altı hafta oynadı Fenerbahçe. En yüksek e, gol e, sayısına ulaştı Fenerbahçe ve rekor kırdı. E, bu da işin bir başka yanı, lig rekorunu kırdı. Attığı gol sayısıyla altı haftada yirmi golle gerçekten çok önemli bir rakam, öyle söyleyebiliriz.
Şimdi devam edelim. E, Fenerbahçe'den tabii bu e, takımın yükselişi doğal olarak e, Fenerbahçeli futbolcuların da yükselişi anlamına geliyor. Altay, Ferdi, İrfan Can, Serdar Dursun, İsmail Yüksek, yani beş oyuncu da A milli takıma e, seçildi. on üç oyuncunun gideceğini de Jorge Jesus açıkladı milli takımlara. Bu noktada e, Crespo'nun bir beklentisi var. E, Crespo'nun da e, Portekiz milli takımına çağrılacağı, bu dönem olmasa bile çağrılacağı konusunda e, takip edildiğini de net bir şekilde söyleyelim. Crespo da dün gecenin önemli oyuncularından e, bir tanesiydi. Onu özellikle vurgulamamız gerekiyor. E, Keza aynı şekilde Gustavo Henrique, başlangıçta tepki çeken Gustavo Henrique'nin de attığı iki golle, oynadığı futbolla bir anda Fenerbahçe taraftarının da e, gönlünü kazandığını net bir şekilde söylememiz gerekiyor. Evet, Fenerbahçe'de işlerin genel olarak iyi gittiğini buradan da net bir şekilde anlıyoruz. Ama dedik ki işte Avrupa'yı sallayan bir Fenerbahçe var ama iki yıldıza da kanca atıldı. O iki yıldızın da kararları konusunda sizlere biraz bilgi aktarmaya çalışacağım tabii ki. Şimdi Valencia'dan bahsedelim ki Valencia bunlardan bir tanesi ama önce Valencia'nın genel özelliklerinden bahsedelim. Dedim ki Avrupa'nın ünlü golcülerini geride bıraktı. Şimdi Valencia yedi maç, yedi gol üç asistle oynadı. Toplam on bir maçta sekiz gol dört asist yaptı. Lige baktığımızda yedi gol üç asist. Şöyle bir baktık. E, Valencia, Haaland ve Lewandowski'yi geride bırakmış. Tabii ki lig farklılıkları var diyebilirsiniz. Biri Premier Lig'de, bir tanesi işte e, İspanya Ligi'nde. Evet ama oynadıkları takımlarda e, yani genel anlamda da güçlü takımlarda e, performans veriyorlar. Şöyle söyleyeyim, lafı uzatmadan, kırk yedi dakikada bir gol atmış Valencia, elli iki dakikada bir gol atmış Haaland, elli altı dakikada bir gol atmış Lewandowski. Yani Avrupa'nın zirvesine yerleşen bir Valencia'dan bahsediyoruz. Ee, tabii performansı bir de üstelik rotasyonla kullanılıyor, kullanmıyor. Buna rağmen e, dakika başına düşen gol sayısında gerçekten çok önemli bir e, başarı elde etti. E, dün Fenerbahçe Alanyaspor maçını izleyen otuz dokuz bin iki yüz elli kişi de onu alkışlarla, e, onun bu performansına alkışlarla karşılık verdi diyebiliriz. Valencia ile ilgili durum bu. Valencia zaten şöyle söyleyelim, Fenerbahçe'de çok mutlu olduğunu şuradan anladık. Kendisine Suudi Arabistan'dan on iki milyon euroluk bir teklif geldi. üç yılda, üç yıl dört milyon eurodan on iki milyon euroluk teklif ama Valencia bu teklifi kabul etmedi.
Peki Fenerbahçe'den ne kazanıyor? bir buçuk milyon euro. Yani bir buçuk milyon euroyu Suudi Arabistan'dan gelecek olan dört milyon euroya tercih etti. Bu da onun Fenerbahçe'de ne, ne kadar mutlu olduğunu ve Fenerbahçe'ye katkı vermek istediğinin de bir göstergesi. E, tercihini böyle yaptı. Tabii Suudi Arabistan'da transfer kapandı. Artık öyle bir durum söz konusu değil. Fenerbahçe'de genel olarak oyuncuların e, mutlu olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü bir forma adaletinden e, bahsedebiliriz. E, yani şunu biliyorlar ki oyuncular, e, her an ben de oynayabilirim. E, her an bir başkası kenara e, çekilebilir. Yani bu e, forma adaleti futbolcular için en değerli olaydır. Onu özellikle söyleyelim. Şimdi gelelim ikinci oyuncuya. Birinci oyuncu Valencia'ydı. Kabul etmedi. Kesinlikle gitmiyorum, kalıyorum Fenerbahçe'de dedi. Ve Fenerbahçe ondan memnun. O Fenerbahçe'den memnun. İkinci oyuncu Serdar Dursun. Serdar Dursun'la ilgili şunları söyleyebiliriz. Dinamo Kiev'den bir teklif aldı. Ee, Ukrayna'da transfer devam ediyor mu diye sorarsanız ediyor. yirmi iki Eylül'e kadar transferin devam ettiğini vurgulayabiliriz. Serdar Dursun'a teklif geldi. Serdar Dursun Ukrayna'ya gitmek istemediğini, çok net bir şekilde Dinamo Kiev'e, Kiev'e gitmek istemediğini söyledi ve devre arasına kadar Fenerbahçe'de kalacak. Şimdi devre arasına kadar kalacak demek şu demek, yani devre arasında durumunu değerlendirecek. Peki kendisine herhangi bir teklif var mı? Durumunu nasıl değerlendirecek? O da La Gazzetta dello Sport'un haberinden size paylaşalım. La Gazzetta dello Sport diyor ki Serdar Dursun'a Augsburg, Schalke sıfır dört ve Union Berlin'den teklif var diyor. üç takımın teklif ettiğini. Zaten e, daha önce de e, şunu söyleyebiliriz. Mainz'dan teklif almıştı ama kabul etmemişti. E, şunun için Fenerbahçe'de kalıp e, burada mücadeleye devam etmek istiyordu. Ama şu andaki bu derinlik, o bölgedeki derinlikte e, Batshuayi, Joao Pedro, e, Joshua King, Valencia, hatta Rossi, yani o derinliğin içerisinde e, genel oyun anlayışı olarak baktığımızda da e, Jorge Jesus'un e, oynatmak istediği oyunun oyuncusu gibi de görünmüyor. Yani devre arasında bir ayrılık olursa şaşırmayız. Ama Fenerbahçe'de e, şunu söyleyelim, belki de kalıp şampiyonluk yaşamak da isteyebilir. Yani sonuç itibariyle Fenerbahçe'de her şey güzel, her şey mükemmel gidiyor ve Fenerbahçe oynadığı futbolla hem izleyenlere keyif veriyor hem de kendisi oyuncular da keyif alıyor bu durumdan. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.